Siz e, ibadetleri hep abdestli yaparsınız. Gusül abdesti almadan hiç iba- bir ibadeti icra edemezsiniz, öyle değil mi? Doğru. Şimdi emri hak vaki oldu. Öleceksiniz. Azrail geldi tepenize dikildi. Olur ya insanlık hali, gusül abdesti alman gerekiyor. Peki bu halde Allah'ı zikredebilir misin, edemez misin? El cevap edersin ve etmen şart. Kelime-i şehadet getirirsin, kelime-i tevhid okursun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahidim ki Allah tektir, ezi ve eşi benzeri yoktur. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah birdir ve Muhammed onun Resulüdür. Yine şehadet cümlesinde ben şahitlik ederim ki Muhammed de onun Resulüdür. Şimdi bunu dersin ne zaman? Her halinde dersin. Hiçbir mahsur yok. Binaenaleyh bütün ibadetlere hazırlanmanın, ifa etmenin, efendim veya namaz gibi bir ibadeti ikame etmenin bir takım şartları var ise de oruç, şey, zikrullah için böyle bir şart yoktur. Onun için Allah Kur'an'da en büyük ibadet nedir diyor? Zikrullah'tır.